Merhaba Emirates Loves Türkiye. Ben Nilgün Ergüven. Dubai'deki ilk Türk hukuk bürosunun kurucusuyum. İlk geldiğimde ben stajyer avukat olarak geldim. üç aylık bir işim var ve e, Ras Al Khaimah diye bir emirlik var. O emirlikten bir iş teklifi aldım. Açıkçası e, maaşım çok düşüktü. Ay sonunu nasıl getireceğim diye düşünüyordum. Hatta akşamları öğrencilere Almanca dersi bile veriyordum. Ağladım, annemi aradım. Dedim ki ben geri dönmek istiyorum. Annem de dedi ki mücadele et. İnsan rezil olmadan vezir olamaz. Bir buçuk sene çalıştıktan sonra Dubai'den iş teklifi aldım bir Alman hukuk bürosundan. Burj Khalifa'nın karşısında bir ev tuttum. Ve ben Türklerle çalışmayı çok sevdim. Kafama koyduğum şey şuydu: bir gün ben kendi ofisimi açacağım. Son paramı ofis açarak değerlendirdim ve dedim ki olursa olur, olmazsa artık geri Almanya'ya dönerim. Ve çok şükür ilk günden yine tüm Türkler bana gelmeye başladı.